yirmi beşinci I B F programı vesilesiyle Bakü'deyiz. Yaklaşık bin iş adamı var. Türkiye'den altı yüz olmak üzere bine yakın iş adamıyla beraber İslam ülkelerinin çeşitli otuza yakın İslam ülkesinden katılım var. Bakü'de olmamız tabii ki önemli. Geçtiğimiz yıl yine bu tarihlerde gerçekleşen zaferden sonra, Karabağ zaferinden sonra Bakü'nün ayrı bir önemi ve hassasiyeti oluştu bizler için. Çok güzel bir ortam. Daha evvel birkaç I B F programına daha katılmıştım ben ama ben bunu bu kadar kapsamlı ve yoğun katılım görmemiştim. Dubai'de ve Mısır'da gerçekleşmişti. En sonunda Bosna Hersek'te gerçekleştiğini hatırlıyorum. Program gayet verimli geçiyor. Hemen hemen, e, gün içerisinde yarısını bitirdik. Çeşitli iş görüşmeleri, B iki B görüşmeleri, fuar, e, stand ziyaretleri faydalı geçiyor. Ben tüm MÜSİAD ailesinin bir bayramı olarak gördüğüm bu program vesilesiyle inşallah bir sonraki İstanbul'da olacağını düşünüyorum. Bir sonrakini daha görkemli yapalım. MÜSİAD üyelerine de hepsini ayrı ayrı tavsiye etmiş olalım programı.